Merhabalar, Ayşe'nin Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir çiçek yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir yumak ipime ihtiyacımız var arkadaşlar. 3 numarada Tunus şişine ihtiyacımız var. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Şöyle başlayalım. Öncelikle zincir çekeceğiz. Şöyle ilk baştaki zincirimi oldukça sıkı, bunu kilit olarak kullanıyoruz. Şimdi buraya 65 tane zincir çekeceğiz. Şöyle odaklayalım. 1, 2, buraya toplamda 65 tane zincir çektik. Gülünüzü birazcık daha büyük istiyorsanız biraz daha zincirlerinizi artırabilirsiniz. Şimdi ilmeklerimizi çıkarmaya başlayalım. İlmeklerimi düz olarak çıkarmayacağım. Şöyle zincirimi döndürüyorum. Şöyle tersinden çıkarırsak çiçeğimizi yaparken daha muntazam oluyor bu şekilde. Şöyle arkadan çift ilmek alıyorum. Tekli ilmek şöyle altında kalıyor. Bu şekilde buraya her bir zincirden bir tane ilmek çıkaracağız. Şöyle zincirime batıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Zincirime batıp ilmeğimi çıkarıyorum. Zincirime batıp ilmeğimi çıkarıyorum. Zincire batıp ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi çıkaracağız arkadaşlar. 65 tane zincir çektik. Yine 65 tane ilmek çıkaracağız buraya. Ha, bir tane eksik bir tane fazla fark etmez. Çünkü patik bir şey olmadığı için arkadaşlar bir fazla bir eksik fark etmez. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi çıkaralım. Şöyle bütün şişimizde 65 tane ilmeğimiz olmuş oldu. Şimdi ilmeklerimizi şöyle yaparsanız daha da kolay kapatırsınız. Baştakini tek, diğerlerini de hepsini tek tek kapatarak başa geliyoruz. Şu ilmekle şu ilmeği beraber kapatıyoruz. Şöyle başını alıyorum. Şu iki ilmeği beraber kapatıyorum. Şöyle başını alıp iki ilmeğimizi beraber kapatıyoruz. Şöyle netleyelim.
Şöyle başını alıp iki ilmeğimi beraber kapatıyorum. Başını alıp iki ilmek beraber kapatıyorum. Şöyle başını alıp iki ilmeğimi beraber kapattım. Hiç bilmeyenler için arkadaşlar şöyle bir 5 dakikada yapabileceğiniz bir modelimiz olacak şimdi. Bu şekilde ikişer ikişer kapatarak başa gelelim. Ben şimdi bunu bu şekilde kapatarak başa geleyim. Şöyle hepsini kapatıp tamamladık. Şimdi tekrar bir sıra daha ilmek çıkaracağız. Şöyle buradaki öndeki ilmeklere batıyorum. Netleyelim. Birer tane ilmek çıkarıyorum. İlmeklerimi çok yükseltmiyorum. Çünkü çok yüksek olmasın ki gülümüzü yaparken sıkıntı yaratmasın. Şöyle bu şekilde her bir ilmekten bir tane ilmek çıkaracağız. Bu şekilde sonuna kadar ilmeklerimizi çıkaralım. Şöyle sonuna geldim. İki tane ilmeğimiz kaldı. Bu iki tane de ilmek bundan çıkardım ve son ilmeğimi şöyle kenarındakinden de alıyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi toplamış olduk. Hepsini bir sıra daha ilmek çıkarmış olduk. Şimdi bu baştakini tek. Burası önemli arkadaşlar. Burada modelimizi kuruyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Zincirden sonra iki ilmeğimi kapatıyorum. Bir tane buraya zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra iki ilmeğimi beraber kapatıyorum. Buraya bir tane zincir, sonra iki ilmeğimi beraber kapatıyorum. Şöyle buralara yuvalar hazırlıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Zincirden sonra kapatıyorum iki taneyi. Zincirimi çektim. Şu ilmekle şunu başına alarak şöyle ikisini beraber kapatıyoruz. Bir zincir, şöyle ikisini beraber kapatıyorum. Bir zincir, şöyle kapatıyorum. Bir zincir, şöyle kapattık. Bir zincir. Zincirlerimizi de çok büyük yapmayalım.
Sıkı sıkı zincirler çekelim. Zincir kapattık. Şöyle zincir, sonra kapattım. Şöyle zincir, şöyle kapattım. Zincirimi çektim, kapattım. Bu şekilde arkadaşlar her bir ilmeğe bir tane zincir çekiyoruz. Sonra iki ilmeğimizi beraber kapatıyoruz. Bir zincir, iki ilmek kapatıyoruz. Bu şekilde başa kadar hepsini kapatarak gelelim. Şöyle hepsini yapıp şöyle tamamladık arkadaşlar. Şimdi hemen şu zincir çektiğim araya batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Buraya 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim. Hemen getiriyorum. Bu aşağıya değil, hemen zincirimin dibinden şöyle şuraya batıyorum. Hemen ilmeğimi alıp şöyle kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Hemen ikinci bu araya çektiğimiz bir zincire batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen tekrar şöyle aşağıya değil, yukarıda zincirin dibindeki iki ilmeğe beraber batıyorum. İki ilmeğe batıp şöyle çekip kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir sonraki zincire geçiyorum. Bir sonraki zincire geçip bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Hemen zincirin dibine. Zincirimin dibine batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle hepsini kapattım. Böyle küçük küçük zincirler oluşturacağız. Bir tane daha yapalım. Şöyle battım. 1, 2, 3, 4. Tekrar 4, 5 pardon. 5 zincir çektim. Dibine batıp şöyle ilmeğimi çıkarıp bunun içinden de kaydırıyorum. Bu şekilde hepsini buradaki bütün zincirlerimizi yapıp tamamlayalım. Şöyle hepsini yaptık. Kısa olarak kesiyorum arkadaşlar. Şöyle. Çünkü farklı bir ince iple dikeceğim. Daha da kolay olsun diye.
Şöyle hepsini yapıp bitirdik. Bütün şöyle her bir zincirin üstüne bir tane zincir yaptık. Şimdi burası düz tarafı. Düz tarafı bana gelecek tarafta şöyle katlıyorum. Ters tarafı dışa geliyor. Çiçeğimizin düz tarafı görünecek. Bu şekilde yapın. Şöyle 3 4 defa bu şekilde sardım. Şimdi hemen pembe ipi taktım ve burayı dikiyorum. Şöyle birkaç kere geçerek burayı dikelim. Bu şekilde diktim. Şimdi şöyle şurasını şu kısma getiriyorum. Şu kısmı. Şöyle yukarıdan yukarıdan olmak üzere bu şekilde dik sarıyoruz. Şöyle gülümüz de oluşmaya başlıyor. Şöyle çiçeğimizi bu şekilde sardıktan sonra hemen ters döndürüyorum. Şöyle oldu. Şimdi buradan her bir şeyden alarak dikiyorum. Şöyle sıkıca tutalım. Bunu birkaç kere geçerek dikelim. Bu şekilde birkaç kere geçerek dikelim arkadaşlar. Şöyle çiçeğimizi diktik arkadaşlar. Diktikten sonra ben buraya iki tane de yaprak yapmıştım. Yaprak ekledim. Siz neye dikecekseniz yaprak da eklemeyebilirsiniz. Patik süsü yapabilirsiniz. Yapraksız da kullanabilirsiniz. Çiçeğimizin son hali bu şekilde olacak. Arkadaşlar ben şöyle iki renk daha yapıp tamamladım. Son halleri böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.